Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Birinci hadis. El kelimetu tayyibetu sadakatun. Güzel söz sadakadır. İkinci hadis. Aqilha ve tevekkel. Deveyi bağla, sonra tevekkül et. Üçüncü hadis. El hayâ'u minel imani. Haya imandandır. Dördüncü hadis. Hiyârukum ahâsinukum ahlâkan. Sizin en hayırlınız ahlakı en güzel olanınızdır. Beşinci hadis. Ed-dünya sicnul mu'mini ve cennetul kafiri. Dünya müminin zindanı, kafirin ise cennetidir. Altıncı hadis. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biriniz kendisi için istediği şeyi din kardeşi için de istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz. Yedinci hadis. El mu'minu mir'atul mu'mini. Mümin, müminin aynasıdır. Sekizinci hadis. Men lem yeşkurin nase lem yeşkurillah. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Dokuzuncu hadis. Men la yerhamin nase la yerhamuhullah. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Onuncu hadis. Ahbib habibeke hevnen ma asa en yekune bagizake yevmen ma ve ebgiz bagizake hevnen ma asa en yekune habibeke yevmen ma. Dostunuzu bir gün düşmanınız olabilecek şekilde seviniz. Düşmanınıza da bir gün dostunuz olabilecek şekilde buğz ediniz. On birinci hadis. Men ferrace an müslimin kurbeten min kurabid dünya ferracallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyameti. Kim bir müminin dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. On ikinci hadis. Kul amentu billahi festakim. Allah'a inandım de, sonra dosdoğru ol.
On üçüncü hadis. Sebekat rahmeti gadabi. Allah buyuruyor: Rahmetim gazabımı geçti. On dördüncü hadis. El halku iyalullahi ahabbuhum ileyhi enfa'uhum li'iyalihi. İnsanlar Allah'ın kullarıdır. Ona en sevimli olanlar, onun kullarına en faydalı olanlardır. On beşinci hadis. İnnemel a'malu binniyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir ve muhakkak herkesin niyetine ise eline o geçer. On altıncı hadis. Salatul cemaati efdalu min salatil fezzi bi seb'i ve işrine dereceten. Cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha üstündür. On yedinci hadis. Tebessumuke fi vecihi ehike sadakatun. Kardeşine gülümsemen sadakadır. On sekizinci hadis. Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter. On dokuzuncu hadis. El muslimu ehul muslimi la yazlimuhu ve la yahzuluhu. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu yardımsız kendi haline bırakmaz. Yirminci hadis. Ehabbul a'mali ilallahi edvemuha ve in qalle. Allah'ın yanında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Yirmi birinci hadis. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Boş şeyleri terk etmesi kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Yirmi ikinci hadis. El hasedu ye'kulul hasenati kema te'kulun narul hatabe. Kıskançlık ateşin odunu yediği gibi iyilikleri yer. Yirmi üçüncü hadis. Enzilun nase menazilihim. İnsanlara derecelerine göre muamele ediniz.
yirmi dördüncü hadis. Yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. yirmi beşinci hadis. İnne şerren nâsi zul vecheyni ellezî ye'tî hâulâi bivecihin ve hâulâi bivecihin. Şüphesiz insanların en kötüsü şunlara bir yüzle, bunlara başka bir yüzle gelen iki yüzlü kimsedir. yirmi altıncı hadis. Men delle ala hayrin felehu mislu ecri fa'ilihi. Kim bir hayra vesile olursa o hayrı işleyenin sevabı kadar sevap alır. yirmi yedinci hadis. İnnallâhe lâ yanzuru ilâ suverikum ve emvâlikum velâkin yanzuru ilâ kulûbikum ve a'mâlikum. Şüphesiz ki Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Fakat sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. yirmi sekizinci hadis. La yuldagul mu'minu min cuhrin merrateyni. Mümin bir yılanın deliğinden iki defa sokulmaz. yirmi dokuzuncu hadis. Ma enzelallahu da'en illa enzele lehu şifaen. Allah şifasını yaratmadığı hiçbir hastalık vermemiştir. otuzuncu hadis. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' febilisanihi fe in lem yestati' febikalbihi ve zâlike ed'aful imani. Sizden biriniz bir kötülük görürse onu hemen eli ile değiştirsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa dili ile değiştirsin. Ona da gücü yetmiyorsa kalbi ile değiştirsin. Bu ise imanın en zayıf derecesidir. otuz birinci hadis. Hayrun nikahi eyseruhu. Nikahın en hayırlısı, en kolay ve külfetsiz olanıdır. otuz ikinci hadis. Efzalul a'mali el-hubbu fillahi vel buğzu fillahi. Amellerin en hayırlısı Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir.
Otuz üçüncü hadis. Ayetül münafiki selâsun. İzâ haddese kezebe ve izâ vaade ahlefe ve izâ e'tumine khâne. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler. Vaat ettiği zaman sözünde durmaz. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman hıyanet eder. Otuz dördüncü hadis. Ettâibu minezzembi kemellâ zembeleh. Günahından tevbe eden o günahı işlememiş gibidir. Otuz beşinci hadis. El mu'minu lil mu'mini kel bünyani yeşuddu ba'zuhu ba'za. Mümin, mümine karşı parçaları birbirine sağlamca tutan bina gibidir. Otuz altıncı hadis. Er-raculu ala dini halilihi felyenzur ahadukum men yuhalil. Kişi arkadaşının dini üzeredir. O halde sizden her biriniz kiminle arkadaşlık ettiğine iyi baksın. Otuz yedinci hadis. A'tul ecira ecrahu kable en yeciffe araguhu. Ücretli çalıştırılan kişiye ücretini teri kurumadan veriniz. Otuz sekizinci hadis. Kema tedinu tudanu. Nasıl yaparsan sana da öyle yapılır. Otuz dokuzuncu hadis. İttekû firâsetel mu'mini fe innehu yenzuru bi nurillahi. Müminin firasetinden sakınınız. Çünkü o Allah'ın nuru ile bakar. Kırkıncı hadis. İzâ kânû selâseten felâ yetenâcesnâni dûne sâlisi. Sohbet edenler üç kişi olursa ikisi üçüncünün yanında gizli konuşmasın. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.